<laughs> Anasını satayım, bakıma girmiş sunucu. Merhaba Mario severler. Takipçimin yaptığı bölümlerden devam ediyoruz. En son 1-4'ü yaptıydık. Ondan sonra Dünya 2 ve Dünya 3 4'ten sonra başka da bir şey kalmıyor. <laughs> Hihiha. Yalnız en çok oynanan bölümü bu olmuş <laughs> ama beğeni sayısı diğerlerine nazaran bir tık daha az. 13 beğenmem, evet. <laughs> Saptı babam bey. 8 saniyelik rekor ne ya? Kısaysa o zaman ben buna hiç uğraşmam ki. Evet, 8 saniye açtı, hayırlı olsun. <clears throat> Ben bunu biraz daha keyfine vararak oynamak istiyorum. Bunun içinde bir şey yok sanırım. Bunun içine geçebiliyor muyum ben? Ben bunu istesem de tutamam. Ama yok, bu da işe yaramadı. Aynen 8 dakikalık rekoru ben 1 dakika 2 saniye kadar yükselttim. İyi bir seviye değil bence. Evet. Lan. Bu neydi? Çok iyi. Az önceden şimdiye geri gideyim o zaman ben. Bunu aldıktan sonra oyunda herhangi bir değişiklik olmayacak ama neden yaptım ben de bilmiyorum. Beynim al dedi, ben tamam dedim. Bak bu aç kapalı. Bu bir tık daha güzele benziyor. Ama neden <laughs> böyle bir şey yaptım? Kendi beynim bana oyun oynuyor ya. Ya. Eh işte. Şimdi gelelim şu dünyanın en komik oyununa. Hihi ya. Bak bak. Bak bak.
Bob-omb beğenmedim. Şunlar uzay modundayken hiç hareket etmiyor ya. Şimdi başka türlü anlaşılıyor da neyse. Ha, oraya kadar bekleyecek miydim? Tamam, ben sola hiç bakmıyordum. Ya bir kere ben uzaklaşma ya. Bu nasıl zıplamıyor? İşler bir tık daha zorlaşsın diye şu alttaki bulut kaldırılabilir mesela. Super Mario Bros. 3'teki balıklar nedense yanmıyordu da. Evet, zehirde yanıyorlar bence de. Ama evet, ebesinin şeysinden. 73 kişi oynamış, bir kişi beğenmiş sadece. Gerek yok.
Büyüklerin normalde kırılmaması lazımdı galiba ya. Peki. Lan. Tamam, burayı da çözdüm. Lan. Bir şey anlamadım. Ey. Son bölümler birazcık vasattı, onu belirtmek isterim. Eğlence tadı alamadım. Bir de sunucumdan bir istek vardı. Şöyle bir şey hazırlamış. Bakayım nasıl bir şey. A7 BW. Tamam bakalım. Run run run. Türkiye işi. 442 kişi beğenmiş. 1 beğenme mi 5 beğenme mi? İyi. 65 kişi bitirmiş. 300 kişi ölmüş. Başarı oranı 21.67. Bakalım. Burada küçülmem lazım galiba. Tam emin değilim. Ah be. Evet, alıp da küçüldüm, çok iyi. Güzel, bir tık daha geliştirilebilir. Takipçimin yaptığı seviyeler bu şekildeydi efendim. Sizin de seviye isimleriniz falan varsa yazın, gönderin, ben de şey yapayım. Buradan oynayayım. İspanyol birisi daha vardı ya. Bize bu arada son katıl üyeleri Sir Spinel ve Harun Tetik'e teşekkür ederim. Benden istediği bir şey var. 6 ay sonra çekiyorum, çok iyi. Şunda bir isteğini vardı, onu da şey yapayım. Hayda, yanlış mı yazdım? Doğru ama herhalde büyük ihtimalle üstüne bayağı sürüm aldığı için bu sürümde böyle bir şey yok diyor ya da seviyesiydi, tam olarak emin değilim. Ama en azından ben gördüm, yazdığımı yazdım. Beni ilgilendirmez. Kendinize iyi bakın. Görüşme dileğiyle esen kalın. Bu ne işe yarıyor lan?